Sizde kara canlılarından biri varmış, onu görmek istiyoruz, alıp götüreceğiz, dediler. 969. Gece. Balıkçı bunu duyunca korktu. Abdullah Bahri, merak etme, bizim hükümdarımız çok misafirperverdir. Ondan sana kötülük gelmez, diyerek onu alıp gelen adamlarla beraber hükümdarlarının huzuruna götürdü. Hükümdarla maiyeti balıkçıyı görünce gülmeye başladılar. Balıkçı buna sinirlenmekle beraber sesini çıkarmadı. Abdullah Bahri hükümdarı selamlayarak, "Efendimiz," dedi, "bu yaratık benim misafirimdir. Fakat burada çok kalmayacak. Çünkü onlar sıcak ve değişik yemeklere alışıktırlar. Burada çiğ balık yemekten usandı. İzin verirseniz yurduna götüreyim." Hükümdar onlara yer gösterdi ve güler yüzle, "Kendisine ikram etmeden gitmesine izin vermeyiz," diyerek uşaklarına yemek getirmesini emretti. Biraz sonra bir sofra kuruldu. İçinde çeşit çeşit balıklar vardı. Balıkçı çaresiz o balıklardan biraz yedi. Sofra kalktıktan sonra hükümdar sordu. "Ey misafirimiz, sana ne hediye edelim?" Balıkçı Abdullah bu fırsatı kaçırmayarak, "Biraz mücevher lütfederseniz memnun olurum," diye cevap verdi. Bunun üzerine deniz hükümdarı, adamlarına balıkçıyı hazine odasına götürmelerini ve orada beğendiği mücevheri kendisine vermelerini emretti. Balıkçı hazineden birçok kıymetli mücevher seçerek hükümdarın yanına döndü. Kendisine teşekkür ederek memleketine dönmek için izin istedi. Hükümdar izin verince balıkçı Abdullah Bahri ile beraber saraydan ayrıldı. O ara Abdullah Bahri balıkçıya bir emanet vererek onu Hicaz'a götürmesini söyledi. Yolda giderlerken bir evde büyük bir eğlence yapıldığını, çalgılar çalındığını, oyunlar oynandığını görünce arkadaşına sordu. "Bu eğlence niçin?" Abdullah Bahri cevap verdi. "Biri öldü de onun matemini tutuyorlar." Balıkçı Abdullah Bahri şaşkınlıkla, "Tuhaf şey, bizde ölü için ağlanır, düğün yapılmaz," dedi. 970. Gece. Deniz adamı Abdullah Bahri sinirlendi. Hicaz'a götürmek için balıkçıya verdiği emaneti elinden alarak bağırdı. "Bundan sonra seninle arkadaş olamam. Çünkü siz, Ulu Tanrı'nın emanet bıraktığı şeyin gitmesine üzülen ve matem tutan insanlarsınız. Ruh, insana emanettir. Cenab-ı Hak istediği zaman onu alır. Ruhun emanet olduğuna neden inanmıyorsunuz? Bir çocuğunuz olup ona can verildiği zaman sevinirsiniz. Bu canın sizde geçici olduğunu bilmiyor musunuz? Benim sizin gibi adamlarla artık işim yoktur." Sonra balıkçıyı sahile çıkararak gözden kayboldu.
Balıkçı, sahilde gizlediği elbiselerini giyerek aldığı mücevherleri ceplerine yerleştirdi ve sarayına döndü. Hükümdar onu görünce kucaklayarak, "Sevgili damadım, 80 günden beri neredesin? Merak içinde kaldık. Seni arayıp bulmak için her tarafa adamlar saldık," dedi. Balıkçı vezir başından geçenleri anlattı. Büyük bir merak ve heyecanla dinleyen hükümdar, "Niye Abdullah Bahri'ye o sözleri söyleyip darılttın? Hadi git onunla barış," dedi. Balıkçı ertesi gün erkenden deniz kenarına gitti. Saatlerce Abdullah Bahri'ye seslendiği halde hiç cevap alamadı. Üzgün bir halde saraya döndü. Böylece deniz arkadaşını kaybeden ve ondan umudunu kesen Abdullah Berri, elde ettiği servet ve mevki sayesinde ömrünün sonuna kadar mutlu ve rahat bir hayat yaşadı. Harun Reşit ile Ummanlı Gencin Hikayesi. Halife Harun Reşit'in bir gece uykusu kaçmıştı. Cellat-ı Mesrur'u yanına çağırtarak, "Git çabuk Vezir Cafer'e söyle, huzuruma gelsin" diye emir verdi. Biraz sonra uykusundan uyandırılan Cafer, halifenin huzuruna girip, el pençe divan durdu. Halife, "Ya Cafer," dedi. "Bu gece benim uykum kaçtı, canım çok sıkılıyor. Beni eğlendirecek bir şey tavsiye et." 971. Gece. Vezir, halifeye birçok tavsiyede bulundu. Harun Reşit hepsini denediğini söyleyince bir süre düşündü. Sonra, "Efendimiz," dedi. "Derler ki üç şey insanın göz ve can sıkıntısını yok edermiş. Bunlar, görmediği bir şeyi görmek, işitmediği garip bir şeyi işitmek, gitmediği bir yere gitmektir. Arzu ederseniz bir kayığa binip Dicle'de gezinelim. Karnusırat ardında bir mesire yeri vardır. Siz oraya hiç gitmediniz, oralarda dolaşalım, belki o vesileyle can sıkıntınız gider." Hükümdar, Cafer'in bu fikrini beğendi. Yanına Cellat-ı Mesrur'u, Vezir Cafer'i ve iki nedimini alarak bir tüccar kılığına girip, kendilerine hazırlanan sarayın muhteşem kayıklarından birine bindiler ve Dicle Nehri'ne açıldılar. Halife ile mahiyetinin bindiği kayık, Dicle Nehri'nin sularını yara yara sonunda vezirin bahsettiği mesireye yaklaştı. Kayık sahile yanaşınca şu şarkıyı okuyan tatlı bir kadın sesi duyuldu. Dalalım zevke perişan güzelim. İçelim, hep içelim can güzelim. Gece sakin sular ıssız akıyor. Kıyamam ben sana bir an güzelim. Yanağın al, dudağın bal güzelim. Odunu al, hele bir çal güzelim. Yatırıp sonra perişan dizime, çekeyim üstüne bir şal güzelim. Halife bu sesi ve güfteyi çok beğendi. Vezirine dönerek, "Bir güzel ses ve ne anlamlı sözler değil mi?" diye sordu. "Evet, şimdiye kadar böyle güzel bir ses dinlememiştim. Üstelik bunu uzaktan dinliyoruz. Kim bilir yakından dinlersek ne kadar hoşumuza gidecek."
Bunun üzerine halife ayağa kalkarak, "Ya Cafer," dedi. "Hadi kalk, bu evin kapısını çalalım, bir tanrı misafiri olarak içeri girelim. Herhalde ev sahibi bizi reddetmez." Cafer baş üstüne diyerek, halifenin arkasından karaya çıktı. Mahiyetleri de onları takip etti. Biraz sonra Cafer evin kapısını çaldı. Çok geçmeden yakışıklı, kibar tavırlı bir adam çıktı. Cafer, "Size tanrı misafiri olarak geliyoruz. Evinize girmemize izin verir misiniz?" deyince, ev sahibi güler yüzle onlara kapıyı ardına kadar açtı. "Buyurunuz, burası sizin evinizdir. Bana şeref vermiş olursunuz." 972. Gece. Halife ile mahiyeti ev sahibinin izniyle büyük bir salona girdiler. Sedirlere gelişi güzel uzanmış birkaç güzel cariye, efendilerinin işaretiyle misafirleri karşılamak için ayağa kalktılar. Ev sahibi genç misafirlere yer göstererek, "Affedersiniz," dedi. "İçinizde en muhterem kişinin kim olduğunu bilmiyorum. O zat kimse şöyle baş köşeye geçsin, siz de ona göre yerlerinizi alın." Bunun üzerine halife baş köşeye geçti. Mahiyeti de mevkilerine göre etrafında yer aldılar. Ev sahibi misafirlerinin yerlerine yerleştiklerini görünce, kendilerine yemek hazırlatmak için izin isteyerek dışarı çıktı. Biraz sonra dört cariyenin taşıdığı ve içinde nefis yemekler, sebzeler, meyveler bulunan güzel bir sofra kuruldu ortaya. Gördükleri bu misafirperverlikten memnun olan halife ile mahiyeti, sofranın etrafında toplanıp yemek yedikten sonra, cariyeler sofrayı kaldırdılar. Ev sahibi de onların yanına yaklaşarak sordu. "Başka bir arzunuz varsa söyleyin, yerine getirmekle sevinç duyalım." Cafer, arkadaşlarının adına cevap verdi. "Buraya gelip sizi rahatsız etmemizin tek sebebi, buradan geçerken işittiğimiz güzel nameler. Bu güzel sesi bize dinletmek lütfunda bulunursanız memnun oluruz." Ev sahibi gülümseyerek, "Başımla beraber, bir dakika izin verin," dedi. Hizmetçilerinden birisine seslenerek hanımını çağırmasını emretti. Biraz sonra ay parçası gibi güzel genç bir kadın salona girdi. Misafirleri selamlayarak kendisine ayrılan yere oturdu. Onunla beraber gelen cariyenin taşıdığı udu elinden aldı. Akordunu yaptıktan sonra bir taksim geçti. 973. Gece. Güzel kız taksimini bitirdikten sonra, insanı neşeden çıldırtan olağanüstü güzel bir sesle şu şarkıyı okudu. Feleğin kahrı çoksa bizim de neşemiz var, içeriz, zevk ederiz, daha başka nemiz var. Gece güzel, aşk güzel, sen de neşe kat güzel. Hayatın gerisini gel bir pula sat güzel. Kahkahalar atarken içimden kan gidiyor. Geçiyor işte günler, tenimden can gidiyor.
Cariye şarkısını bitirince odunu bırakarak ağlamaya başladı. Onun bu halini görenler gözyaşı dökmekten kendilerini alamadılar. Halife, başucunda duran ev sahibine, "Bana öyle geliyor ki bu kızcağız sevgilisini kaybetmiş bir sevdalıdır," dedi. Ev sahibi, "Hayır efendim, anne ve babasını kaybetmiş bir yetimdir, onun için ağlıyor." Harun Reşit itiraz etti. Anne ve babasını kaybeden bir kimse böyle ağlamaz, bunlar sevgili için dökülen gözyaşlarıdır. Sonra karşısındakinin yüzüne dikkatli dikkatli bakarak ekledi. Bizim kim olduğumuzu öğrenmek ister misin? Ev sahibinin merak ettiğini anlayan Cafer atıldı. Seninle konuşan zat, Halife Harun Reşit'tir. Ben de Vezir Cafer'im, yanımızdakiler de nedimlerimizdir. Genç ev sahibi şaşırmıştı. Halife sordu. Senin yüzünde bariz bir sarılık görüyorum. Bu eskiden beri var mıydı yoksa sonradan mı oldu? Genç içini çekerek cevap verdi. Benim çok meraklı ve acıklı bir maceram vardır. Başınızı ağrıtmazsam anlatayım. Halife, hayır anlat. Genç ev sahibi macerasını anlatmaya başladı. 974. Gece. Ben Umman şehrinin tüccarlarındandım. Babam çok zengin bir adamdı. 30 gemisi vardı. Bunlardan her yıl kira olarak 30.000 altın alırdı. Babam öldükten sonra bir gün evde otururken yanıma müşterilerimizden birkaç kişi geldi. Hediye olarak bana memleketimizde olmayan birkaç sepet meyve getirdiler. Çok hoşuma giden bu meyveyi nereden aldıklarını sordum. Onlar da Basra'dan getirdiklerini söyleyerek şehrin güzelliğini anlatmaya başladılar. Ondan sonra Bağdat'tan laf açıldı. Bu büyük şehri de ballandıra ballandıra o kadar övdüler ki bu ülkeyi bir an önce görmek için sabırsızlanmaya başladım. Müşterilerimiz gittikten sonra hemen harekete geçerek emlakımı ve gemilerimi sattım. Paraları yanıma alarak bir gemiye bindim ve Basra'ya geldim. Oradan Bağdat'a hareket ettim. Kerh mahallesinde bir ev tuttum. Bir gün Karnul Surat adındaki mesire yerinde dolaşırken temiz giyinmiş bir ihtiyarın yanında birkaç cariye ile bir ağacın altında oturduğunu gördüm. Yanından geçen birisine bu adamın kim olduğunu sordum. Gülümseyerek anlamlı anlamlı yüzüme baktı. Bu adamı tanımıyor musun? Bu meşhur Tahir İbnül Ala'dır. Bağdat'ın en güzel cariyeleri bunun elindedir. Onunla dost olan zevk ve sefa içinde yaşar dedi. Serde gençlik olduğu için buna sevindim. Büyük bir cesaretle yanına gittim. Onu selamladıktan sonra bu gece sizin misafiriniz olmak istiyorum dedim. İhtiyar amacımı anlamış olacak ki evlat dedi. Masraftan çekinmezsen ben seni birçok genç ve güzel kadınla tanıştırırım. Onlara misafir olursun. 30 altının var mı?
Hemen cebimden bir avuç altın çıkararak içinden 30 altın alıp ihtiyara verdim. Yanında oturan cariyelerden birisini yanıma katarak beni bir eve gönderdi. Orada beni güzel bir genç kadınla karşılaştırdılar. 40 yıllık dostmuş gibi benimle konuşmaya başladı. Çok mükemmel döşenmiş olan bu evde, o kadınla beraber tam bir ay zevk ve sefa içinde yaşadım. Ondan sonra ihtiyarın yanına gittim. Beni görünce tanıdı. Bu sefer 40 altın ver, seni daha güzel bir cariyenin yanına göndereyim. Orada da bir ay misafir kalırsın dedi. 975. Gece. Gençlik çılgındır, çılgınlıktır derler. Ben de dayanamadım. İhtiyara 40 altını saydım. O da beni uşaklarından biriyle öncekinden daha muhteşem bir eve gönderdi. Ev sahibi kadın çok güzeldi. Yanımda ihtiyarın uşağını görünce beni büyük bir nezaketle karşıladı. Uzatmayalım. Bu kadınla da bir ay yaşadım. İhtiyar böylece beni birbirinden güzel birçok kadınla tanıştırdı ve yanımda geçirdiğim paranın önemli bir kısmını elimden aldı. Bir gün ihtiyarın evinde misafirdim. O gece eğlenceleri vardı. Hava sıcak olduğu için geniş damın üzerinde eğleniyorduk. Orada ipek bir sedire uzanmış ve bir çocukla şakalaşan çok güzel bir kız vardı. Yanımda duran uşaklardan birisine bu kızın kim olduğunu sordum. Bu Ebu Tahir'in kızıdır dedi. 500 altın sayan bir gece ona sahip olabilir. Hemen ihtiyarın yanına koştum. Yanımda kalan 10.000 altın ona vererek kızına talip olduğumu söyledim. İhtiyar, ertesi gün uşaklarından biriyle beni muhteşem bir konağa gönderdi. Burası ona aitti. Orada kızının beni beklediğini gördüm. İhtiyarın kızı hemen koluma girerek beni çok güzel döşenmiş bir odaya aldı. Önüme mükemmel bir içki sofrası koydu. Bir taraftan bana içki sunuyor, bir taraftan da ut çalarak beni eğlendiriyordu. Kıza adam akıllı tutulmuştum. Onunla günlerce cennet hayatı yaşadım. Sonunda bir gün kendisine, sevgilim dedim. Bütün paramı babana verdim. Yarın gelip beni kapı dışarı etmesinden korkuyorum. Kız, beni teselli ederek, üzülme dedi. Babamın iyi bir huyu vardır. Senin gibi böyle bir zengin yakalayıp parasını tüketince ona 3 gün süre verir. Ben de o süre zarfında ondan para çeker sana veririm. Sen tekrar ona para verirsin. Böylece onun elinden kurtulmak için bir çare buluncaya kadar işi idare ederiz. Kızın bu sözlerinden beni gerçekten sevdiğine inandım. Fakat bütün bunların hiçbirisi olmadı. Ertesi gün ihtiyar gelip benden para istedi. Veremeyince üzerimdeki kıymetli elbiselerimi çıkardı. Bana eski püskü elbiseler giydirdi. Kapı dışarı ederek bir daha Bağdat'ta göründüğüm takdirde beni adamlarına öldürteceğini söyledi. Bağdat sokaklarında bir serseri gibi dolaşmaya başladım. Bu şehre gelirken yanımda yüz binlerce altın vardı. Hepsini o ihtiyarın yüzünden kaybetmiştim. Sonunda birkaç dinar bulup Basra'ya hareket ettim.
976. Gece. Basra'da daha önceden baba dostu olan bir bakkalın yanına katip olarak girdim. Orada bir yıl kadar çalışıp 100 altın kadar biriktirdim. Bir gün rıhtımda dolaşırken yabancı bir gemiden birkaç tüccarın indiğini ve ellerinde bulunan birkaç parça hırdavatla mücevheratı satılığa çıkardıklarını gördüm. Hemen başlarına üşüşen tüccarlar malları arttırmaya başladılar. Tüccar 400 altın ettiği halde malını satmıyordu. Bir ara o tüccarla göz göze geldim. Onu tanıdım. Eskiden bizden gemi kiralayan bir müşterimizdi. Yanıma yaklaşarak, "Niye sen de artırmaya katılmıyorsun?" diye sordu. Cebimde ancak 100 altın bulunduğunu söyledim. Hemen o hırdavatla mücevheratı bana uzatarak, "Ver şu 100 altını, al bunları," dedi. Bir zamanlar sizin sayenizde çok para kazandım. 100 altını verip malları aldım. Mücevheratı ve hırdavatları birer birer satıp onlarla günlerce geçindim. Kala kala yanımda yalnız üzerinde tuhaf yazılar bulunan bir muska kalmıştı. Bunu satmak için birisine gösterdim. 15 dinar verdiler. Satmaya kıyamadım. Birkaç gün sonra parasız kaldım. Ne olursa olsun o muskayı da satayım dedim. Çarşıda esnafa gösterirken yanıma kıyafetinden yabancı olduğu belli olan bir seyyah geldi. Bana 50 altın verince benimle alay ettiğini zannederek sesimi çıkarmadım. Birdenbire teklifini 100 altına yükseltti. Gene önem vermedim. Sonunda 20 bine çıkardı. Ben hala işin ciddiyetinin farkında değildim. Etrafımıza adamlar toplandı. Seyyah onlara dönerek, "Siz de şahit olun, bu adam bana bu muskayı satarsa 30 bin altın vereceğim," deyince oradaki esnafın ısrarıyla muskayı verip 30 bin altını aldım. Seyyah muskayı cebine koyarken, "Delikanlı," dedi. "Buna 100 bin altın isteseydin bile verecektim." O zaman rengim uçtu. İşte o günlerden beri yüzümün sarılığı geçmedi. Seyyaha muskanın ne işe yaradığını sordum. Bana bu muskayı bir zamanlar saralı olan Hint padişahının kızı için Babil şehrinde bir müneccime yazdırmışlardı. Onun sayesinde iyi oldu. Bir gün prenses denizde gezerken muskayı kaybetmiş. Tekrar hastalanınca babası beni o müneccime bir tane daha yazdırmam için gönderdi. Babil şehrine gidince müneccimin öldüğünü öğrendim. Onun benzerini aramak için şehir şehir dolaşmaya başladım. Sonunda sende buldum, dedi. 977. Gece. Ummanlı genç hikayesine şöyle devam etti. Zengin olunca yeni elbiseler yaptırarak Bağdat'taki sevgilimi görmek ümidiyle Basra'dan ayrıldım. Bağdat'a gelince doğruca Tahir'in evine gittim. Baktım ki ev viraneye dönmüş, görünürde kimseler yok, komşulardan birine sordum.
Komşu dedi ki, İhtiyar Tahir'in kızı bir zamanlar tanıştığı Hasan adında bir ummanlı gence aşık olmuştu. Babası o gencin parasını alıp evden kovunca, kız üzüntüden hastalandı. Hiçbir hekim onu iyi edemedi. Babası da bütün cariyelerini satarak evinin bir köşesine çekildi. Kızının sevgilisi Hasan'ı bulana 100.000 altın vereceğini vaat ederek her tarafa adamlar saldı. Bunu duyunca kapıyı çaldım. Bir süre sonra iki büklüm olmuş ihtiyar Tahir karşıma çıktı. Beni görünce boynuma sarıldı ve kızının yanına götürdü. Kızcağız beni görünce yatağından kalktı. Birkaç gün sonra Tahir beni kızıyla evlendirdi. İşte şimdi gördüğünüz gibi onunla mutlu bir hayat yaşıyoruz. Nur topu gibi bir de oğlumuz vardır. Halife Harun Reşit, gencin bu macerasına hayret etmişti. Biraz daha oturduktan sonra mahiyetiyle beraber saraya döndü. Ertesi gün bir perdenin arkasına 100.000 altın koyarak Ummanlı Hasan'ı saraya davet etti ve kendisine o muska satışında kaybettiğin 100.000 altını ben sana vereceğim diyerek perdeyi kaldırdı. Ummanlı genç paraları görünce yüzüne kan geldi. O sarılıktan eser kalmadı. Halife Harun Reşid'e teşekkür ederek paraları aldı ve onun sayesinde ölünceye kadar refah içinde yaşadı. İbrahim ile Cemile'nin hikayesi. Bir zamanlar Mısır valisi olan Hasip adında bir zatın çok yakışıklı bir oğlu vardı. Adı İbrahim olan bu genç, ancak cuma günleri namaz kılmak için sokağa çıkabiliyordu. Babası, oğlunun bir kadın tuzağına düşmemesi için her gün sokağa çıkmasına izin vermiyordu. 978. Gece.